Evet, hepinize selam millet, benim adım Eren ve bugün size Cardboard Town'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi oyna diyerek bölümümüze başlayacağız. Daha uzun bir yaşama istiyoruz. Daha uzun yaşamak istiyoruz. Evet, direkt niye buradan başladık? Benim kendi eskiden oynadığım oyunda kalmışız. O zaman buradan devam edelim. Ben bu e, video dışında da oynuyorum arkadaşlar oyunu. Ve severek de oynuyorum. Şöyle şuraya bir tane gecekondu yapsak iyi olur aslında oraya. Tamam, şunu yapalım. Şu kullanalım. Ve bir tane kömür santrali yapalım şuraya. Güzel. Ve bu arada saçım dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar. Onu ayarlayamadım. Bir an önce şu oyun bitsin. Ee, ölmeye çalışıyorum oyunda. Saçı ayarlayamadım. Ee, kusura bakmayın. Ee, banyodan yeni çıktım ve sizlere video çekiyorum. O yüzden saçım böyle dağınık bu bölümlük. Kusura bakmayın o yüzden rahatsız olan varsa. Evet, yeni artık başlayabiliriz. Şöyle şehrin adını e, Quix yapayım. Tamam mı? Şöyle elimden de yeni oyunumuza başladık. Abi saç çok dağınık ya. Full dağ dağılıp duruyor. Evet. E, bu arada şu kurabiye yiyebiliyormuşuz. Bu da ekstra bir ekstra bir easter egg yani kullanırsanız kullanın. Yol yaparak başlayalım. Bu sefer farklı bir strateji izleyeceğim yollardan. Ee, şuraya bir tane gecekondu, şuraya da bir tane ev yaparak e, bölümümüze başladık. Kirlilik alalım. Yeni güne geçelim. Evet. Yeni güne geçtik. Yeni günde kömür santrali yapalım hemen. Allah, kaydırdık masayı. Kömür santrali. Yeni gün. Elektrik kesintisi, elektrik kaybettik. Bu kötü oldu. Şuraya ev yapalım, mutsuz olsunlar. Bana ne? Şöyle yol yapacağız. Güneş enerjisi okey, kabul. Ee, bir tane de şöyle yol yapacağız. Olur. Ee, park. Park yapalım şöyle. Ee, yollarımızı bitirelim. Şuraya bir tane yol yapalım. Şöyle de şuraya şöyle bir yol yapalım. Daha memurla hemen ilk felaketi engelledik. Abi hala da level atlayamadık. on sekiz ee, nüfusumuz var, artmıyor da. Ne yapacağız? Şunu oynayayım. Kartı yok edeyim abi. Ben bunu yok edeceğim. Bu kartı yok ettim. Yeni gün. Abi sürekli yol gelip duruyor ya.
Başka hiçbir şey yok yani. Heh, gecekondu geldi. Hele şükür bir tane gecekondu geldi. Buraya yapmayacağım çünkü buradan gelip bu yolları birleştirmeyi hedefliyorum. O yüzden gecekondunu buraya yapacağım. Her gün fazladan bir kartı daha çekersin, bir azami para kaybedersin. Bela çare bir seviye ulaştığında artı bir kazan. Bunu yapalım. Ya abi saçım gene düşüyor, ben kafayı yiyeceğim. Anası. Banyo yaptıktan sonra bu olaydan nefret ediyorum bak gerçekten. Evet yani evet e, bu arada bu kurabiye tekrar geri geldi. Ben bu kurabiyeyi tekrar yiyeceğim. E, sonra yeni güne geçelim. Mağaza geldi. Şöyle mağaza yapalım bir tane. Abi deprem mi oldu? Yaptığım mağaza yeni yıkıldı. Yeni yapmıştım ben o mağazayı. Niye yıkılıyor ki? Daha yeni yapmıştım ben o mağazayı. İtfaiye. Gel. Şu kartı at, yol döşe. Tamam. Şöyle bak. Ah tamam, böyle bir yol yaptık. Tamam, ben yol yeni yollardan kastım buydu. Böyle yol yapmak istiyordum ben. Sonra buradan devam edeceğiz. Ee, gene aynı şekilde. Şuraya klinik yapalım. Evet, yeni güne geçtik. Tedaviyi basalım. beş altınım var. Ormanlık alan yapabilirim. Şöyle şuraya bir ormanlık alan yaptım. Ee, bunu kullanacağım. Elimde çünkü çok gereksiz fazla kart var. Ee, su pompalama istasyonu geldi. Bu iyi benim için. Suya ihtiyacımız vardı çünkü. Eksi iki elektrik dedi. Sıkıntı. Şimdi de elektriğimiz yok. Ama şimdi olacak çünkü kömür santrali yapacağız. Şöyle şuraya bir kömür santrali yapalım. Ee, bir dakika, o, o olaydan da kurtara-, kurtulacağız. O felaketten kurtulacağız. Fakat ondan önce ee, üç tane memurla ödemek istiyorum o felaketi. O yüzden şu anda bekliyorum. Memurla alakalı bir şey gelmesini bekliyorum da gelmiyor. Şunları yok et. S altı mı? Yürü git. Geri dönüşüm merkezi. Sığmaz ki. Şuraya sığıyor, yapalım. Ev. Olur. Evi de şuraya.
Şunları takas edelim. Yol geldi. Şuradan da yolu devam ettirelim. Hiç memurla alakalı bir şey gelmedi ya. Hah geldi. Geldi. Çok güzel oldu bu. Felakete giderdim. Güzel, nice. Gün yirmi altıdayız. Bayağı uzun yaşadık. Ve iyi ilerliyoruz. Hayır, bunu yapmayacağım. Şu tıkı kartla şu kartı takas edelim. Çeşme geldi. Kafi. Şuraya çeşme, çeşmemizi yapalım. O. Bu ne? Bir, bir tane daha gibi böyle şey geldi. Bunu ya-, yapmayacağım. Ee, şunu yapabiliriz. Endüstriyel su kulesi. Elektrik eksi bire düştü. Suyu yeni yeni yenileyelim. Gölet. Şöyle bir gölet yapalım. Tamam. Yeni gün. Şuraya bir yol yapalım. Tedaviyi kullanalım. Yeni güne geçelim. Şunu, e, şunu alalım. Şunu alalım. Eksi dört veriyor. O, o da sonra kullanacağız ama. Şuraya ev yapalım. Yeni güne geçtik. Şuraya bir gecekondu dikek.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
Ee, bu ne? Aa, çok felaket gelmeye başladı.
Never give up, never slow, till I finally prove it.
Kontrolsüz göç falan.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Şuraya ev yapacağız.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Evet, beş altınlık şeyler gelecek.
Never looking back, I'ma keep myself on track.
Devlet desteği diyelim.
Keep my head up, staying strong, always moving on.
Evet, şunların hepsini yapacağız şimdi.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
Şöyle.
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens.
Full apartman geliyor arkadaş.
Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
Abi niye, niye oldu bu ya?
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
Gölet yapabilirim.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Şöyle.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
Şuraya da yol yapabilirim.
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
Apartman geliyor full sürekli.
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
altı level altı para oldu, güzel. Artı üç kazanacağım. Şöyle rüzgar enerjisi yapayım. Ama niye kaybettim acı, yeni yaptım daha. Oha, çok şey var, bir dakika. sekiz altınım var. Şuraya park yaptım. Şuraya ev yaptım. Apartman yaptım. Şuraya ev yaptım. Yeni gün. Apartman yaptım şuraya. Şuraya bir apartman daha yaptım.
Güvenlik azalıyor. Deprem geldi galiba. Ee, endüstriyel su kulesini şuraya yapayım. Ah be. Yakındı. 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 Elendik. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda kısa bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do.